Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bir dakika şunu ayarlayayım. bir, iki, üç, dört. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Mehmet Ali Süner reklamları. Bir dakika geliyorum anasını. Ebenin amı oldu. Yeter ama. Ha, merhaba arkadaşlar. Bir türlü başlatmadı. Yüz şey ve yani bir türlü neyse oyuna başlayalım. Kekeliyorum. Ee, uzun zaman sonra da şey Evil Nun oynayacağız işte anasını satayım. Benden e, Evil Nun videosu istemişsiniz. Ben de dedim kıramam sizleri arkadaşlar. Birkaç kişi Evil Nun istemiş. Bir de Ghost, bir de bir korku oyunu vardı. Ghost mu neydi? Onu da çekeceğim, merak etmeyin. Yani dediklerinizi sıra sıra çekmeye çalışıyorum. Yani zorluk, rüya ne? Rüya ne? Rüya. Bu ne? Al oyna dedik. Zorluyorlar bu kadar. Ebe, ebelerinin amı yani. Yani niye zorluyorsunuz bu kadar? Tüm harfleri topla rüya. Dream. Dream yani. Nasıl dreamlik soccer yani dream diye okunuyorsa o da öyle. Oha oha amanın anan ananın ebenin amı. E bu, bu ne şimdi amına koyayım? Yok. Yok, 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 yok. İstemiyorum efendim. Ben direğim, mireğim oynamam. Oyna diyelim. Ee, zorluk bari kolaya alalım. Hayalet olsun. Yani şey olsun. Adı neydi amına koyayım ya? Hah. Bir insan da ama kim? Sanırım şey adı, bu karakterin adı Rahibe diyorsunuz yorumlarda. Bilmiyorum niye adı öyle. Neyse onu boşver de. Ee, Evil Nun, oyunun adı Evil Nun. Ben oyunun ismiyle hitap ediyorum. Mesela Granny'e Granny Granny'dir. Rahibe Teresa ablamızla oynayacağız. Yani oynayacağız derken e ebenin amı ne diyeceğimi unuttum. Kusura bakmayın. Ben dünyadaki ben dünyadaki en unutkan insanım arkadaşlar. Ha bu karakterin adı Rahibe diye biliyorum arkadaşlar. Ee, eğilip geçebiliyormuş. Çünkü videosunu çok izledim. İzleyin ne yapacağım. Şimdi zekamı izleyin. O oradan gelecek. Ben de şundan. Bu arada çok uzatmayacağım videoyu. Buraya gelecek ebesin amı. Ve para buldum. Oyun sıkıcı değilmiş ha o kadar da.
Yani o kadar da korkmaya gerek yokmuş. Ama oyunu bilmiyorum arkadaşlar işte. Yani çok da uzamayabilir. Ama Granny falan niye uzuyor derseniz yani eğleniyorum. Yani ananı sikeyim. Hassasiyet gitti. Siz benim de değerli arkadaşlar. Yani ben konuşamıyorum amına koyayım. Yani kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videomu videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Ben kaza oldu. Yani konuşamıyorum. Bugün heyecanlandım video çekeceğim diye. Uzun oldu çekmeyeli. Böyle yarak göre çekmeme zaman olmuyordu yani. Şimdi domuzun olduğu bölgeye gidiyor sanırım. Bir dakika. Ha yok yok ne domuzu? Ben mereme at oynuyoruz. Allah'ım mereme attaki yere benziyor. Bir de ne ara mereme ata geldik be. Yok yok affedersiniz arkadaşlar. Mereme at moduna girmişim be. Eben. Eben. Ebeni sayar mısın bana acaba? Ben şimdi bunda mı kaldım? <laughs> Ben bunda mı kaldım yahu? Arkadaşlar çıkamıyorum, gördüğünüz gibi mahsur kaldım lan. <laughs> Lan mahsur kaldım mahsur. Tövbe yarabbi tövbe. Ah çıktım. Çıktım. Hele şükür ya sinirden. Bu ara o kadınla karşılaşmadık. O adı ne? Adı ne? Adı, adı ne? İbnenin adı ne? Adı, adı ne? İbnenin adı ne? Kapı sesini duyuyormuş arkadaşlar. Bu ibne kapı sesini duyuyormuş, kapı seslerini. Ben konuşana kadar ebemi sikecek bu. Haberiniz olsun. Benden söyleme. Ay geliyor. İzleyin. Fuşkulayacağım onu. Amına koyduğum çocuğu. Üf. Yani fazla da uzatmayacağım videoyu. Çünkü çünkü yavaş atılıyor. Yani şu soktuğumun internetinden bir türlü video çekmiyordum. Ve bir de evimiz müsait değil. Odam yok anasını satayım. Salonda da biliyorsunuz sesli. Ailem ses yapıyor yani bildiğin.
Yani nasıl anlatsam işte müsait olmuyor amına koyayım. Yoksa ben her videodayım. Direkt direkt atma olsa YouTube'a hep video çekeceğim. Hep ömür boyu. Da, şey oradan gelecek. Ebesinin amını sikeyim yeter ama. Orospu evladı. Evil Nun amına koyayım. Adı Evil Nun mu bu karakterin adı? Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi Ghost neydi adı? Bir oyun daha gelecek. Belki oyunu o da sıkıcı bir oyuna benziyor ya. Bundan da hiç anlamadım ha. Ama is Aa, saklanma var. Vallahi saklanma var amına aa, koyayım. Ben niye küfür ediyorum ananı sikeyim? Ben hayatta küfür etmeyen bir insanım. Kusura bakmayın. İlk defa küfür ettim. Çok özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Bu arada ben sakat gibi konuşuyorum. Beni sakat sanmayınız. Ben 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 kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Ve kendinize iyi bakın. Ne videosu gelsin yorumlara yazabilirsiniz ve görüşürüz arkadaşlar.